O benim.
Alın böyle. Alın böyle.
Sat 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 sat.
Al böyle. Alın çilekli lollipop size hepinize. Çilekli lollipop. Muzlu lollipop.
Ya alma.
Al eli.
Alma.
At arabası alacağım sana. Al eli. Helal lan, at
Helal
O eli
arabası aldım.
be.
Kur.
alırsan seni Discord'dan atarım.
Kur.
Kurma.
Ha, hayır.
Kim o, kim o, kim? Eli alan kim? Eli alan kim?
Hayır, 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 hayır.
Sat 300 VP.
Hayır, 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 hayır. Helal.
Sat 300 VP.
Sen at arabasına hayırlı olsun.
Sat 300 VP.
At arabası hayırlı olsun sana. Satsaydın 300 BP olacaktı bu arada, haberin olsun.
Bak, onun dediği sahte, benim dediğim gerçek oğlum. Attım seni Discord'dan.
Hayır, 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 hayır. O değil, o değil, o değil. Atma kimseyi Discord'dan ya. Aç kamerayı artık.
Sus lan.
Merak etmiyorsunuz Emir'in. Ya.
Sıkıyor.
Bak ben A'dan ultiyi açayım isterseniz ya da başka bir yerden direkt bilgi alayım, info alayım.
Ben Ya sen açacağım da
Sat atacak atacak.
Ben de mi yoktum kanka, demin saldıydım oyunu.
açacağım da işte ne zaman?
Babam aradı da.
Ya bilmiyorum, hadi biz şu maçı kazanalım da ya da uzatalım. İstediğiniz kadar uzatabiliriz.
Kazanacağız kazanacağız. Sakin.
Uzatalım kanka, uzatalım. Ben uzatmak istiyorum.
Hayır ya.
Emirhan izleyici düşüyor oğlum. Aç şu kamerayı bak, öldüreceğim seni.
Ya bana ne? İzleyiciden şu an bana ne yani?
Ciddi misin lan sen?
Hayır tabii ki de şaka yaptım.
Herkes unfollow, unfollow.
Selam abi, özledim seni.
Herkes, herkes.
Mert, ben de çok özledim şu an herkesi ama
Sana Emirhan, sana da ömür boyu bağış yok oğlum.
ya. Ya ne diyorsun Onur abi ya? Ben burada Yusuf Yusuf olmuşum. Sen bana burada sen burada bana ne diyorsun?
Abonelik yenilemek yok. Abonelik yenilemiyorum ben.
Gidiyorum lan o zaman. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Satın maçı, satın. Satmayacağım maçı, satmayacağım. Büyük yayıncılar kamerası.
Evet doğru bu arada.
Kamera var mı? Herkes 300. Ha, yalan bu arada. Kamera var mı? Kamera
Başkan bekliyor.
var da gözlerimin önünde bekliyor da işte. Beni bekliyor.
Hay buradan sen görmüşsün, onlar görmüş.
Ya abi dokunma şu dirseğime bak koluma. Vereceğim bu arada. Ne vereceksin? Vereceğim bu arada. Neyi vereceksin lan? Mert abim dedi onu. Yalan değil gerçek. Mert tam. Aga beni seviyorsunuz, oy verirsiniz, beni çok mutlu etmiş olursunuz biliyor musunuz? Harbi çok mutlu.
Oylama bitti oğlum, bitti.
Daha 10 dakika.
Sevmiyoruz çıktı.
Hayır, daha veriyor, daha devam. Devam oğlum, devam. <laughs> O benim seveceğiniz kadar devam o.
Sen bile oy kullanmışsın.
Ben bile uygulandım. Keşke şey yapsaydım lan. Puanları açık bıraksaydım, hepsini ben bassaydım. Puan sınırsız ya.
Keşke parayla oy verme yapsaydım.
Harbi bu arada ben bir yapardım full. Aslında seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum da.
Ya satsın diyorum ama oyunu uzatıyor.
Uzat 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 oğlum, uzat uzat.
Sat sat sat.
Son saniye kadar.
Sat 300 VP.
O oyumu verdim. Oyumu verdim. Sevene verdin değil mi? Yürü be.
Tamam maç bitsin açıyorum 10 saniye. Ya ben ne güzel mutlu mutlu 12'ye kadar yayın açacaktım.
Son sayı.
Yaşayacaktım hayatı var ya, mutlu mutlu mesut mesut açacaktım.
Tamam yine mutlu mutlusun aşkım.
Emirhan, Emirhan.
Efendim. Aga bir anda ol.
10 izleyici kalsın yüzünden. Ne düşünüyorsun bu durum
Ya
Bir anda kanka, bir anda çok çok hızlı gelişti Onur abi.
hakkında?
Çok bir anda hızlı gelişti.
Oğlum bak böyle olacak ki alışacaksın, anladın mı?
Aga böyle olacak, alışacağız da yani.
Bak 9 kişi kaldı.
9 kişi kaldı. Nereye gidiyorsunuz chat? Aa, kalın burada. Daha karpuz keseceğiz.
Gidiyorlar Emirhan, bak 10 17'den düştük.
Karpuz keseceğiz chat. Nereye gidiyorsunuz?
Elmas modluğu bırakıyor, haberin olsun.
Elmas modlu mu bırakıyor? Ben ölüyorum. GG bu arada.
Discord'dan da çıkıyor.
Ne gidiyor? Tamam dur. Ya açıyorum. Alın size kamera ya. Al.
hayır. Ya saçmalama.
Çok gözüküyor.
Bekle kanka, geliyorum, birlikte
Çok gözük.
Emirhan domates gibi kırmızı.
oynayalım.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Aga harbi kırmızıyım.
Ya değilsin.
Şunu kırmızı yapayım bari da kırmızının belli olmasın.
Öyle daha çok kırmızı belli olur, saçmalama. Bas bas.
Ayakta kalan son oyuncu.
Köşede köşede
Bak kazandınız lan.
Aç hadi, Discord'dan çıkacağım, aç
pusmuş şurada.
Açtım.
hadi.
Açtım.
Oo kral.
Tamam yeter.
<laughs>
Dur Emirhan.
Helal be.
Bırak. Hayır bırak hayır.
Hayır geç.
Kapatma.
Tamam yeter. Yeter hayır. Al abim hadi gel.
Emirhan gel şuraya otur şuraya.
Gel sen gör. Gel sen de görün. Gel.
Gel tamam ben de göreceğim.
Gel. Bak bak gel gel.
Dur.
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Emirhan'cığım doğum günün kutlu olsun.
Oğlum ha çok güzel ya.
O ne? Bu ne?
Doğum günü hediye.
İyi ki doğdun kardeşim.
Bu ne bu ne?
<laughs>
Al bak işte.
Evet kutu açılımı. Emirhan Yüzbaş Twitch. Kimden geldi bu? Kimden geldi?
Sonunda açtırdık ya.
Oğlum. Kimden geldi bu hediye, kimden geldi?
Oğlum sabahtan beri sen kamera aç diye uğraşıyoruz burada.
Oğlum bu ne ki?
Aç aç.
MicroBoot Exe Emirhan Yüzbaş.
Şöyle.
Ya sallama. Evet.
Çok uğraştık bu hediye için Emirhan.
Kutu açılımımıza başlamış bulunmaktayız. Dın dın. Dın dın. Şu an maçı çok fena satıyorum ama bana ne. Bunlar ne?
Sat oğlum, bu hediye için satarsın maçı bak. Aç aç.
Ne yazıyor burada? Bugün yeni yaşın adını atıyorum kardeşim ve gör.
Görmüyorlar
Onu sonra açarsın
Tamam.
gerçi sesini sen.
oğlum. Hediyeleri aç, hediyeleri aç.
Tamam. Açıyorum. Şimdi bir tane küçük bir kutumuz var.
Spike yerleştirildi.
Şeyden başla ha, ondan başla, ondan başla hadi.
Ondan başla. Evet. Şimdi bir tane kutumuza hoş gelmişsiniz. Evet. Kim almış? İsim yazmıyor. Bir tane C9 920 Pro
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Kameran hayırlı olsun kardeşim.
Webcam. Hoş geldiniz. Evet. Logitech sponsor olmuş.
Kameralar yanlar.
Yeni kameramız hoş geldiniz. Kamera yayınlarımıza başlamış bulunmaktayız. Sonra bir kitap.
Saldıranlar kazandı.
Bir şey burada var. Yeşil. Her şey yeşil. Bu ne? Bir RAM.
Kaç bu? 16 GB bir RAM'imiz var artık chat. Artık 32 GB RAM'imiz olacak. Sonra bir kutu daha bir şey. Şu an domates gibiyim. Biliyor musun? Şu an konuşurken bile yüzüm yanıyor. Evet. Bir adet 970 Evo.
Bıyıklara bak be. Bıyıklarının endamını ölürüm lan.
1 TB'lık mı? Kaç bu? 1 TB'lık M.2 SSD. Evet. Daha ne çıkacak? Domates olduk burada. Ne çıkacak daha? Bu ne? Bu ne? Bok da çıkabilir. Oo, bir adet
Ya Envelope bir sus lan.
Bu söz vermiştim yani şeyde kazanmıştın.
PlayStation.
Need for Speed'de.
Aa, evet, Need for Speed'e söz.
Söz vermiştim.
Helal oğlum. Abim söz. PlayStation 4 kolu. Evet. Başka.
Emirhan, Emirhan, Emirhan.
Büyük hissediyorum. Büyük hissediyorum. Çok büyük hissediyorum.
Bir dinle bir dinle.
Evet, dinliyorum. Domates oldum.
O PlayStation 4 kolunu ayarlayana kadar canımız çıktı biliyor musun?
Dinliyorum. Neden ki o kolda ne var?
Açmaya çalışırken.
Doğum günüm mü kanka?
Dur. Açıyorum. Büyük hissediyorum. Bir adet mikrofon. Mikrofonumuz var artık. Artık mikrofonumuz var. Artık mikrofonumuz var.
Evet açtım. Doğum günün kutlu olsun.
Şimdi
Emirhan kamera açtı, 16 kişi olduk oğlum bak görüyor musun?
kameramı açtık. 16 kişi olduk. Hoş geldiniz. Bak şimdi hediyelerimiz bunlar. Bir adet 16 GB RAM. M.2 SSD. Mikrofon. Sonra bir tanecik kameramız var. Sonra bir tane de PlayStation 4 kolu. Bu PlayStation 4 kolunu nerede oynayacağız? Bilgisayarda oynayacağız. Aferin.
Telefonda da oynanıyor.
Telefondan da mı oynuyor? Aferin.
Telefondan da oynanıyor oğlum.
Yani kimler aldı şimdi? Babam aldı, sen aldın. Onu hepsini sen mi aldın?
Yo, hepsini ben aldım.
Aga Onur abi hiçbir şey yapmadı mı?
He?
Onur abi hiçbir şey almadı mı?
Onur parasını vereceğim mi?
Onur kan parasını vereceğim mi? İşte ben bu mikrofon.
Verdim ya.
Vermiş parayı ya.
Vermiş mi? <laughs>
Vermiş. Şimdi chat şimdi Fantazmatin zengin. Oğlum zengin abim ya. Şimdi o zaman hemen yani böyle.
Bulamazsın şimdi hiçbirini. Yarın, yarın bunlarla inşallah.
Yarın bunlarla, yarın yani kameralı.
Yazıyı da kağıdı da var. Kağıdı var orada bak. Kağıdı kamera. O değil. Bir tane de dışarıda olmuş lazım.
Artık kameralı yayınlar.
O çöp o.
Artık kamera yayınlara hoş geldiniz.
Ben bunu Instagram'a atarım.
Burak Bey poponuz çok güzel.
Okuyamazlar ki.
O ne?
Aynadan yansıyor da poponuz.
Tersten galiba geliyor bu değil mi? Evet. Dur ben Instagram'a
Tamam, bu burada yazılan şeyleri falan filan Instagram'dan atılır.
Okusana. Okusana oğlum.
Yok.
Okur musun?
Ben şu an sadece Burak'ın poposuna bakıyorum. Başka hiçbir yere bakamıyorum.
Oku.
Abi.
He.
Arka GG. Onur abi bakıyormuş.
Ne?
Arkana.
Bugün yeni yaşına adına atıyorsun.
Sesli oku, düzgün oku.
Kardeşim ve görüyorum ki bilgi ve becerilerin ile insanların şimdiden ardından sürüklemeye başladın. Çıktığı bu yeni yolculukta kendini bulun. Bunu kim yazdı?
Ben yazdım.
Helal lan, bulman yeteneklerini ortaya çıkarman ve kendini mutlu bir gelecek inşa etmen için sana küçük bir hediye aldım. Diliyorum ki attığın bütün hiçbir adımdan pişman olma. İyi ya da kötü her bir kararın senin için geliştirici bir tecrübe olsun. Üstelik bil ki ben her zaman yanındayım. Her desteğe ihtiyacın olduğunda
Yaslayabileceği.
yaslanabileceğim bir omuz var. Helal lan o zaman. Hadi bir 5 dakika masaj yaptın o zaman bugün bana.
Bu kadar şey 5 dakika mı masaj?
Hayır sen bana yapacaksın.
Ha ben sana yapacağım bir de.
Tabii tabii oğlum. Şu an ateş gibi yanıyorum. Twitch'te kitlen gün gün artıyor. Tabii ki de oğlum. Kitlemiz var. Kaç kişi izliyor? 18 kişi izliyor. Hoş geldiniz chat. Chat okumuyorum ama telefon çalıyor sanki.
18 kişi ne be?
18 kişi ne, daha bir ay, 1,5 ay oldu. Chat'i okumasam da ben burada çok okunuyorum zaten, yüz ifadem var. Baksanıza biraz kızardım falan filan.
Hani kutu açılımı yok mu oğlum?
Kutu açılımımız var. Seninle gurur duyuyorum, gurur duyuyor olacağım ve günün birinden yönünü farklı bir tarafa çevirirsen her... Tamam, boş yapıyor buradan sonrası. Tamam.
Oo bu mu yani?
Tamam. Şimdi kutu açılımımıza hoş geldiniz.
Tamam aldın hediyeleri.
Bu ne?
Ya koparmadan
Doğum günün kutlu olsun Emirhan, aç. Açayım dur. Açayım o şarkıyı açayım. Doğum günün açalım. Doğdun.
Oo.
Günün kutlu olsun.
Emirhan, yeni
Gerçek doğum günü 3 Mart'tı beyler. 5 Mart mıydı lan? 3 Mart mıydı?
Chat, doğum günüm 5 Mart bu arada, haberiniz olsun. Domates, domatesçi geldi. Hanım gel domatesçi. Taze taze domateslerim var.
Emre şu yayını şey versene ya Discord'da.
Efendim? Efendim?
Şu yayını Discord'da ver, Discord'da.
Discord'da da mı vereyim?
Ha izleyeyim oğlum orada.
Dur Discord'da vereyim.
Seni izleyeyim. Senin o yakışıklı tipini izleyeyim.
Geldi mi?
gelmez ki.
Gelmeme ihtimali var. Yayından izlersen daha mantıklı olur.
Kamerayı veremezsin. Kamerayı verebiliyor musun? Bak bakayım video paylaş.
Aga be.
Ah, OBS'i vereyim kanka.
Bu kadar kötü.
Al OBS aldım. Evet şimdi bir adet neymiş bu? Çok güzel bir mikrofon. Al size doğum günü şarkısını açayım. Çek olsun Emirhan. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Ha OBS daha iyi oldu. Sesi de belli.
Efendim, efendim sesin gelmiyor, anlamıyorum. Söyle.
Ne ses gelmiyor lan?
Söyle. Ya senin sesin müzik açıkken duymuyorum senin sesini. Söyle.
Oğlum iyi oldu böyle, chat'i de görün.
Ben kaçtım, bay bay, sonra yeniden gelirim. Görüşürüz Zeynep Fula, vallahi emanet, kendine dikkat et. Bu açılmıyor bu arada.
Bugün senin doğum
Doğum günün.
Oğlum mal mal diyorum Emirhan doğum günüm.
Mutluluklar senin olsun hayatının
Evet bugün doğum günüm değil Nazlı.
Evet, normalde 5'imde doğum günü.
Normalde 5 Mart doğum günüm de.
Domates.
Maşallah buz gibiymiş, yanağıma koyayım bari. Alev alev. Şu an soğuk her şey yanağıma koyulmalı. Tamam. 5 Mart normal doğum günüm. Chat.
her anına neşe dolsun, huzur dolsun.
Bu ne? Ben bunları çok kurcalamayayım bence. Bence de bunları ben kurcalamayayım.
O küçükleri sen bırak oğlum. Sen kameranı aç, mikrofonunu aç.
Ben bir adet de kameramız var. Küçücük. O zaman artık ben ya canlı yayınları...
Kameralı yayınlar yarından itibaren.
Hayır canlı yayınları diyorum. Hayır. Online dersleri diyorum.
E tabi online hocana da linkini açacağım.
Hocaya link atma. 19 kişi.
Hocaya da link, hocaya da bir link.
Yarın kaliteli. Yarın kaliteli bir mikrofonumuz.
Tam aile yayını.
Kaliteli bir şekilde kameramız. Ve 16 GB RAM ve 1 TB 5 Mart'ta 360 Hz monitör artık.
Yok.
Ay. <laughs> Yeter.
Ben şu kadar şey.
Kaç para o?
Ha? Fiyat söylemeyeyim, annenler diyecek.
Ha. Bak şu kadar küçücük şey. Minnacık.
Abim borca girdi bu arada, haberin olsun.
Kimden girdi borca?
Mafyalara borcu var artık.
Mafyalara borcu mu var?
Mafyalara borca girdim.
<laughs> Onur'a borca girdin değil mi? No.
Yok oğlum, ben paramı verdim lan sana.
Değil mi?
Köpek.
İki tanecik 8 8 16 GB RAM.
<laughs>
Bende de M2 var. Bende 500 GB M2 vardı.
Tabii o şeyi dolduran da ben değilim.
Ben bu konu ben PlayStation gel bunu bağlayalım 2 dakikada şey oynayalım. Need for Speed oynayalım bugün. Nasıl fikir ama?
Onun kablosu sordum.
Güzel fikir.
Güzel.
Aç oğlum onu, direkt tuşuna bas.
Abi düzgün açsana.
Kolay onu bağlamak.
Tamam.
Kapı yapmışlar oraya.
Oğlum sen niye öyle yaptın lan onu?
Yok yok hayır açtım. Bak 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 açıyorum bak. İnsan gibi üstten açıyorum.
Aç.
Bir düşüreceğim şimdi.
Yok üstünde jelatin var oğlum o kadar.
Onu bağlamak kolay zaten.
Bunu ayarlamamız lazım. Nasıl ayarlanacağını bilmiyorum.
Evet. PlayStation 4 kolu.
Dual
Valorant oynama yok mu PlayStation 4 koluyla?
Yani
Var bu arada Valorant.
şimdi ne yapıyorsun biliyor musun Emirhan?
Bir şey söyleyeceğim. Chat güncellemede bir saniye. Chat güncellemede şey vardı. PlayStation'lara Valorant gelecekti. Yok mu? PlayStation'lar oğlum çok güzel lan. Yok mu? FIFA 21 vardı benim bir haftalık deneme süreci.
Ama bir tane daha almak.
Yani.
İkimiz beraber.
Hadi aç FIFA oynayalım.
Onur da spiker yaparız.
FUT Draft oynayalım.
Onur'da
Spiker.
Spiker, spiker.
spiker yaparız.
Yalnız tatlı.
<laughs>
Malum bunun için bilgisayar lazım.
Evet.
Bunun için bilgisayar
Bu arada hani
Evet.
Bunun için bir de bilgisayar için söz vermiştim.
benim spiker bir geçmişim var zaten.
Evet.
O zaman vaktinde kapa bilgisayarı yayını.
Emirhan hemen çok güzel.
Ama 12 kadar sözüm var. Bir saniye chat.
12'ye kadar hala sözün mü var?
Ayarlar niye arttı yırttın la? Yırtmadım oğlum bak insan gibi açtım bak mis mis bak. Bak mis gibi hiçbir şey yok. Bantım nerede benim?
<laughs>
Of of of.
Eski mikrofonu sarsarsa verirsin. Eski mikrofon dedim kulaklık mikrofonuyla konuşuyorum ben normalde. Ah bir de konuşabilsem. Heyecan oğlum heyecan. Aç artık.
Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle,
Of of.
Al.
Şov yapıyor ya resmen.
sevinçlerle, başarıyla, bereketle.
Canım ömrüm.
Abi bıyıklarını örmek isteyen kaç kişiyiz? Artı bir yazsın.
Ne?
Emirhan'ın bıyıklarını örmek isteyenler.
Emirhan'ın...
Emirhan'ın bıyıklarını örmek isteyenler artı bir baba.
Oğlum ben bıyıklarımı keseceğim de vakit yok.
Günün
Kutlu olsun.
Çok ince bıyıklar.
Emirhan, yeni yaşın mutlu Emirhan, bir dilek tut gerçek
Han. Kutlu olsun Emirhan. Ne ki varsın çek olsun.
Popoya bak ya.
Emirhan, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Emirhan.
Gel bir de buraya domat. Nereye gitti lan?
Gittim geldim. Oğlum ben normalde size konuşurken 10 milyon kere ayağa kalkarım var ya, artık kalkamayacak mıyım? Ben böyle ev turuna falan çıkıyorum. Yan odaya çıkıyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum dolaşır şey yaparken, konuşurken.
Kalk oğlum sen. Manzara izleriz biz de. Kalk bir kere bakayım.
Kamerayı da alayım elimde götüreyim değil mi? Ay ay. Neyse ben gidiyorum, bay bay. Görüşürüz Sarsatra, görüşürüz, bay bay.
Evet, biz de gidelim yavaş yavaş.
Kaç kişi kaldık lan?
Kaç kişi kaldık?
Yayında.
13.
11.
13. Oğlum şimdi
Bilgisayar.
chat, şimdi size ben bir sözüm vardı ya. Şimdi bunu takabilmek için bak bu RAM. Tanıtayım, RAM kendisi, chat bu da bak. Şimdi bunu takabilmek için bilgisayara format lazımmış.
Onu değil, bunu takalım.
Bunu takabilmek için bilgisayara format lazımmış. Bilgisayarımızdır 1,5
Yarın izinli abim. Bırak sal.
abim de bilgisayarda 1,5 yıldır temizlenmediği için ki şayet
Göster bilgisayarın içinde.
Ne haber?
bilgisayarın içinde göstereyim. Dur lan. Burada ben kameralı yayın açıyorum. Burada laf yapıyor. Bu da bu da bilgisayar olduğu için birazcık tozlu mozlu bir şeyler var burada. Tozlu mozlu.
Oğlum sen yayını mı kapattın Discord'dan?
Yok hayır. Şu Göktuğ malı odadan çektiği için bize yayın gitti. Salak Göktuğ.
Kim çekti bizi odada?
Oğlum kamera mı açtın lan Emirhan?
Tabii oğlum, ne sandın sen, biz büyüdük oğlum, büyüdük büyüdük. Aa, sen çok geç kalmışsın.
Beni odadan kim çekti lan?
Kamera mı aldın sen?
Beni odadan kim çekti beni?
Evet. Swayze pick, Swayze pick. Kanka doğum günü hediyeleri şunlar. Gel yayına göstereyim sana da.
Baba seni ben attım aslında Discord'dan, haberin olsun.
Swayze gel. Geldin mi?
Geldim.
Sıçtık YG olmuşuz ya. Bak bu doğum günü hediyesi 1.
O ne kanka?
Kanka 16 GB RAM.
Hayır lan.
Dur lan. Bu RAM. 16 GB RAM kankam. M.2 SSD 1 TB'lık. Sonra bir adet PlayStation 4 kolu. Sonra bir adet Hyper neymiş lan? HyperX bir tane kulak mikrofon. Sonra bir
Kanka o mikrofon nasıl biliyor musun?
Bekle, mikrofona bakacağım, mikrofona bakacağım, mikrofona bakacağım.
O mikrofon nasıl biliyor musun?
adet de kamera.
Dokunduğunda duruyor amına koyayım. Aç onu bir.
Oğlum takık değil ki, bunu takmak lazım.
Ha, öyle yaptığında sessize alıyor. Ha, doğru lan.
Amen o. Pijamalar nice. Pijamalar nice to buldum. Gel. Şu an artı 5 izleyici. Biraz daha açayım, artı 10 olsun mu?
Oğlum,
Biraz daha aç, biraz daha aç.
Hadi gel gel.
oğlum yayında mısın?
Ben az işim
Yayında mısın?
<laughs> Oğlum yayındayım şu an, biliyorsun değil mi?
var, ben bir sessiz alıyorum.
Şu an Twitch'te yayındayım kanka.
Aa, oğlum ben fark etmedim. Ben öylesine şey yaptım.
Bana ne?
Oğlum yayın arkada açıkmış, ben yeni fark ediyorum ha.
Ya yani öyle kanka. Yani chat şimdi size 12 saat
Kanka kamerayı TC5 ay mı? TC5A mı aldı sana?
Onur abi mi aldı sana kameraya?
Onur abi açıkla bakayım.
Kameradan bahsetmez zaten.
Poğaça Emirhan. Poğaçayım.
Poğaça Emirhan. <laughs> Poğaça Emirhan.
Poğaçayız. Pijamalar nice.
Kanka Poğaça Cyber kanka.
Pijamalar nice tabi oğlum, ne sandın?
Poğaça Cyber.
O mikrofon hiç tutacak.
Kanka kamerayı
Abi
Yok lan, tutacak lazım değil.
kim aldı onu söyle. Kamerayı söyle.
Baksana koyuldu işte direkt lap diye. Kanka kamerayı TC5 almış.
ben aldım diyorum ya oğlum.
Öyle diyor. Ama Fantazmatin aldı diyor.
Ha, ben aldım oğlum.
Hayırdır oğlum? Şimdi chat ben bir soru bir saniye. Saat 12.
Kanka 500 bit gönderen birinci olur.
Bu arada bitte sıfırlandı. Bu arada bir bit atan direkt birincide oturuyor.
Tamam ben açacağım. 5 vardı bekle kanka.
Poğaçasın yerim yemin seni.
Aa kanka şeye bakalım. Şeyi göster bize.
Poğaçayım.
Kanka bizi şeye göster.
Neyi?
Fantazmatina.
Fantazmatin gel, Fantazmatin gel.
Birinciyim. Bitte birinciyim şu anda.
Al Fantazmatin bu da, saçlarını da göster. Namı değer saçları.
Taşları göster, taşları da.
Namı değer saçlar.
Götünü göster. Götü de göster.
Götü de göster diyor.
Bitte birinciymişim bak. TC5A birinciyim bitti.
Bir bitle hem de var ya.
Ya bir bit mi attın amına koyayım ya?
Bir bit attı birinci oldu. Vay anasını ya. Poğaçalık tatlı değil. Yani chat saat 12 kadar sözüm vardı ya benim. Şimdi bunları şey falan filan
Artık hala var. Yok yok, yarın takar abi o.
Emirhan hadi bekliyorum kanka. Bu arada ben risk için geldim.
yarın takar diyor.
Kanka risk için geldim hadi.
Formatlayacağım, bunları bağlayacağım, ayarlarını yapacağım. Ben o kadar
Oğlum bilgisayarın formatlanması 7 saat sürüyor zaten. Sabahtan bir formatlasa 7 saatte biter.
Kanka bilgisayarda
o işi. Yayını kapatıyorsun.
Emirhan hadi risk. Emirhan hadi risk.
kanka bir şey söyleyeceğim, bir şey.
Ben zaten bunun için sana
Ya sen riskli. Bak bir kere daha istersen bugün bana bugün risk deme. Ben bugün yayını kapatacağım kanka. Bilgisayarı format atacakmışız. Bilgisayarı temizleyecekmiş.
Temizlenecek, hiç temizlenecek.
Bak temizlik içince içi temizlenecek. 1,5 yıldır temizlenmedi. Fanlar sökülecek, her şey sökülecek, geri takacak.
Tamam ben yayını uzat atıyorum. Bekle. Yayını uzat atacağım.
Gidiyor kısacık. Yayın uzat atıyormuş.
Ha?
Yayın uzat atıyor.
Kabul etmem ki.
Kabul etmezmiş. Yani ben chat. Yani bilgisayar temizlenecek. İçine takılacak bunlar. Sonra programlar format alacak.
Tamam risk oynarız hadi.
Bu oyunlar yüklenecek.
Oyunlar yüklenecek.
En başından oyunlar yüklenecek. Tam internetim hızlı olabilir ama bir sürü oyun var. Hani sonra bu ses programı yapılacak.
Emirhan 100 megabit download hızın var oğlum senin bak. Benim 8 var, çıldırtma beni.
Ama program falan yüklenecek. Ses programı falan yüklenecek. Streamlabs'in şeyleri yüklenecek. Hani
Kanka 1 GB upload'um var. Ne konuşuyorsunuz?
Ben gelene kadar yayını
ya al bu da.
Yarım saat daha,
kapatmayasın diye sadece böyle izin verdim.
yarım saat daha yeter. Yarım saat daha akar bu yayın.
Abi Emirhan bana şunu hallet, başka senden hiçbir şey istemiyorum ya.
Ya ne istiyorsun söyle söyle.
Kanka şu chat'e yazdığımda şu rozet gözüksün istiyorum.
Ya.
Hangi rozet?
Kanka bende 2 aylık abone kurucu gözüküyor.
Ya şerefsizler.
Ben kurucu olmasını istemiyorum.
Ya şerefsizler. Furkan şerefsizi.
Normal şey gibi. Şey gibi olsun istiyorum. Hani böyle oluyor ya.
Kanka ekran açsana bir Discord'dan ekran aç.
Sarsatra gibi.
Bir Discord aç.
Açayım kanka.
Chat zaten 9 kişiye de kaldı. Hadi. Tamam dur. Şimdi kanka bak şunu da ayarlayayım, bekle. Gir kanka.
Tam sal yayını ya, ayarları yaparsınız.
Tamam. Gir yayınıma gir. Discord şey yayınıma, Twitch yayınıma gir.
Kanka sen yayın açmadın mı?
Kim, ben mi?
Göt to Twitch yayınıma girdim.
O yayın kapayım mı?
Ya kankam.
Sen neredesin kanka?
Nasıl neredeyim evde?
Twitch'e girsene kanka, şu an Valorant'tayım.
Tamam. Geldim.
Ah Göktüm ah. Dur chat'i okuyayım.
Evet.
Yayın kapalı biliyorsun değil mi? Şemsettin Çem. Neyse bay bay, ben kitap okumaya geleceğim ablam güzel valla.
Oğlum ya, sen bana yayın mı açtın?
Tamam görüşürüz Elmas, bay bay, kolay gelsin.
Açtım kanka yayın. Evet açtım yayın yok.
Görüşürüz görüşürüz. Hadi Allah'a emanet, gidenler gidin. Ben şimdi kapanış yapacağım zaten. Gir kanka YouTube'a.
Evet.
Twitch'ime gir, benim Twitch'ime.
Evet.
Orada şeye bas. Ayarlara tıkla aşağıda.
Oğlum bak her şeyde IP adresi var.
Aşağıda ayarlar var. Aşağıda. Aşağıda. Aşağıda yayın chatte.
Evet.
Sohbetin. Ha oraya tıkla. Tamam. Kanka yok orada. Prime'le abone olduğu için yok galiba. Ne bileyim kanka, sorgulama çok. Gelir belki. DC'ye baktın mı? Baktım baktım. Tamam hadi. Bay bay kanka, doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim Tiagra. Daha doğum günüm değil ama 2 gün sonra evet olacak. Artık beklerim sizden de bir şeyler. Tamam manevi olsun, maddi olmasın, sallayın. Tamam hadi Discord'a kadar. Onur abicim görüşürüz. Göktü görüşürüz kanka.
Ama maddi olmasın okey.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam Emirhan tamam.
Ama senin için değil o, hadi bay bay.
Tamam.
Chat. Evet, sizinle güzel bir bakış.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ya kanka çekme beni. Beni çekme.
Oğlum yayın odasını açık yap o zaman.
Chat, şimdi sizinle bir bakışıma geçiyorum. Sizinle şimdi bir iletişime geçiyorum. Yayınımızın başından sonuna kadar beni izlediğiniz için kaptanınız konuşuyor. Chat, yayının başından sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Fantazmatine'dir, Onur abi'dir. Herkese teşekkür ederim. Ama en çok Fantazmatin. Bir sürü hediye almış. Teşekkür ederim. Yayını Şemsettin ile bitir. Yok, Şemsettin ile bitirmem. Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin. Yarın bomba, harbi bomba gibi geliyorum. Harbi bomba gibi. Yeni bir, yani her şey yeni ya. Her şey. Aklınıza gelebilecek her şey yeni yani. Bomba gibi geliyorum yarın. Bomba bomba. Yarın 12 saat yayın yok tabii ki de. Çünkü abim yarın izinli olduğu için ağzıma sıçabilir azıcık. O yüzden kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hadi bay bay. Bak uf, çok güzel kalp yavrum. Tam bir kedi kalbi. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.